Abi ne oluyor? Vallahi az önce ekran sallanıyordu. Ne oluyor abi? Vallahi az önce ekran sallanıyordu. Tam şurada. Abi ne oluyor? Bir girdik bir ekrana, bulamıyoruz çıkışı. Yo. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backroom oynuyoruz. Tamam, bir tane birisi geldi, kaybolduk burada. Çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar. Eğer bir şey görürseniz kamerada bana bir haber verin. Çünkü ben gerçekten göremiyorum ama ben benim de görmüşlüğüm. Dur, şurada bir şey gördüm. Dur, karanlıktan geçelim. More coming soon. Haritanın en sonuna gelmişiz. Tamam. Nerede? O vallahi şu an sol salondayız ama backroom. Şurada bir şey gördüm. Burada onlar yerde bir şey görüyorum. Kendi gölgem değil bir kere. Arkadaşlar bakın. Şu kendi gölgem ama kendi gölgemi görmüyorum. Vallahi ben kendi gölgemden başka görüyorum. Başka birisidir dersiniz, başka birisi de değil, böyle siyah. Ee, tamam o adamla konuşalım. Bu adam burada hapsolmuş. Ne diyor? Ben size ben size okuyayım. A, artık pes ediyorum. Buradan kaçmak için günlerdir uğraşıyorum ama sanırım yapamayacağım. Neyse, buraya ön çevirmesini bilmiyorum ama bu adam yani bayağı gün denemiş herhalde. Bayağı bir denemiş ama çıkmamış. Çıkamamış yani. Abicim ben şuralarda bir şeyler görüyorum vallahi. Bir kişi bulalım bari, yanımda bir kişi olsun abim. Bir kişi bir kişi olsa bile olsun yani. Bir kişi bile yeter abim bize ama tek kalmak yani biraz yalnızlık hissettiriyor.
Karanlıkta canavar yok mu dersiniz, yok arkadaşlar. Şu an vallahi bir yerlere <laughs> çıktık da şurada bir ışık kesilmesi oldu bakın. Şu arkadaşlar, şu ışık kesildi arkadaşlar. Dur, ben burada bir şey gördüm. Ben burada bir şey gördüm. Gerçekten siyah bir şey. Gerçekten gördüm arkadaşlar yani. Bizim için backroom sıkıntı değil. Çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Girişten girdik ama girişin nerede olduğunu bile bilmiyorum artık. O kadar gittim ki. Ya bak şurada bir şey gördüm. Ona bakıyordu. Abicim saklambaç mı oynuyoruz ya? Çık ortaya. Saklambaç oynamıyoruz. Bakın şuradan bakıyor. Şuradan da bakıyor. Abicim saklambaç oynamıyoruz. Saklambaç oynamıyoruz. Çıkın ortaya. Çıkın ortaya. Abicim nerede bizimkiler? Dur, burada bir şey baktı. Gerçekten burada bir şey baktı. Ya abicim her yeri bir içeriye sökmüşsünüz de. İçeriye bastırmışsınız da. Arkadaşlar yani biz oraya çıkış sanıyoruz da şurada bir şey. Neyse. Tekrar girdiğim yeri bulmak istiyorum. Ben şu an çıkışı değil, girdiğim yeri araştırıyorum. Niye? Çünkü gerçekten şu lanet canavardan kurtulmak istiyorum ama canavarın tipi de nasıl, neye benziyor onu görmek istiyorum. Ay, bayağı bir kişi geldi oğlum, orada olduk biz. Buradan kaçacağız. Herkesin yardımıyla kaçacağız buradan. Bizim kankiler <laughs> boş boş koşuyor. Allah Allah. Ekran. Ekran sallanıyor. Ekran sallanıyor. Üf, ekran çok fena sallandı bu arada. Yavaş yavaş gideceğiz. Mecburen. Bakın arkadaşlar. Koşmayın, dikkatli olun. Burada koşun. Burada koşabilirsiniz. Arkadaşlar şu an ne oluyor gerçekten bilmiyorum. Ben şuraya bir gidiyorum. Geliyor musunuz? Tamam, bir tane aga geliyor şuradan. Uuu. Ha durun. Beni bekleyin. Beni bekleyin, ben de geliyorum. Uuu. Yuh. Yuh. Vallahi kovalıyor. Vallahi kovalıyor. Kaçın.
Kaçın. Kaçın, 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 kaçın. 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 Arkadaşlar çok kötü atlattık oraya. Vallahi abi ne oldu az önce ya? Bakmaya devam ama bayağı bir kişi kaybettik. Niye adamlar kaçtı? Ben de onlar aynı böyle. Oğlum burası neresi bak. Çıkışa çok yakınız şu an. Onu umuyorum. Çıkışa çok yakın olduğumuzu umuyorum şu an. Tabii yakınsak bir de. İnşallah çıkışa yakınızdır. Niye buradaki canavarlara kapılmak istemezsiniz değil mi arkadaşlar yani? Abicim ben düz duvarlı yere geri gitmek istiyorum. Burada kalmak istemiyorum çünkü. Orada bir şey mi gördüm? Kaç. Abi kaç. Nereden çıkacağız? Şurada. Ben normal yere geri dönmek istiyorum. Um, sanırım çok tehlikeli bir yerdeyiz şu an. Ne oluyor abim? Ay! Şu an ne oluyor? Nereye geldik oğlum biz? Oğlum haritanın dışına çıkmışız. Durun arkadaşlar, ben bir reset çekeceğim. Tekrar baştan başlayalım. Reset çekebiliyor muyuz? Çekebiliyormuşuz. Tekrar baş başlayacağım çünkü. Başla. Ee, şöyle. Uy, orada biri gördüm. Orada biri gördüm. Şurada da bir gör, biri gördüm ve kesinim. Kesin eminim. Koşun. Aa bak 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 bak. Orada ben bir şey gördüm aga. Ben gördüm mü bırakmam, biliyorsunuz.
Gördüm mü? Bırakmam arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Burası neresi? Aa, tamam. Şimdi o canavarı nasıl tuzağa düşüreceğimi biliyorum. Allah, ekran sallanıyor. Abicim ne oluyor? Neyse ben o canavarı nasıl yakalayacağımı biliyorum. Elimde ayı kapanı var. Evet, sanki ayıymış gibi çat diye yakalanacak. Niye? Biz kafamıza koyduk mu şu tuzağı illaki yerleştireceğiz arkadaşlar. Kafamıza koyduk mu? Yerleştirdik mi? Niye yerleştiriyoruz? <laughs> Aa, bizimki şurada. İlk başta bunu görmüştük. Selam. Selam. No, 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 no. Ben gidiyorum arkadaşlar yani. Ben böyle bekleyemem. Çıkışı bulmayı aklımıza koyduysak bulacağız arkadaşlar. Bulacağız arkadaşlar. Kafamıza taktık mı? Ee, bulacağız. Eminim. Kafamıza taktıysak çıkışı bulacağız. Dur ben. Ya abicim bakın saklambaç oynamayın. Saklambaç oynamak vallahi burada çok tehlikeli, kaybolursun. Ondan sonra bir daha benden haberden. Yani benim suçum filan değil. Eğer bana su atarsan, eğer bana su açarsan benim değil. Benim suçum değil arkadaşlar yani. Yani suçlamayın. Benim suçum değil buraya girmek. Bu sefer Allah Allah ekber. Ha. Ha. Allah ekber. Adam öldü. Gel gel gel. Asıl bana gel. Bak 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 senden aslında oy, oyun oynuyoruz. Gel. Gel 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 gel. Bak seninle nasıl oynuyoruz. Gel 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 gel. Bak seninle nasıl oyun oynanır. Allah. Allah. Vallahi Allah geliyor.
Çıkışı bulacağım. Eminim çıkışı bulabilirim. Çünkü biz bu oyunu oynamışlığımız var. Yani kafamıza taktık mı ona. Ne? Ayı kapanına nasıl takılmadın? Aa! Ay öldük. Ya ayı kapanına nasıl takılmadın ya? Ayı kapanına takılmadı arkadaşlar yani. Ayı kapanına takılmadı. <laughs> Ayı gibi yakalayacaktık ama takılmadı. Bu videomuz da bu kadardı ve bye bye.